Merhaba arkadaşlar, Yeşildev'in maceralarına hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Alp ile Survival'a devam ediyoruz. En son kaptan ölmüştü. E, yayımızı upgrade'lemiştik şuradan e, ve çantayı bulması, onun çantasını bulmaya gidecektik. Oyun burada Survival Instinct kullanmamı istiyor. Ee, o yüzden ben de şöyle bir kullanacağım. Evet, o tarafa doğru git diyor. Benim bildiğim şu e, baltayla buralara tırmanılabiliyordu. Ee, ama şu an tırmanamıyorum. Taş gördüğünüz gibi kum taşı gibi. Kırılabilir bir taş ve tırmanmaya elverişli. Onun da perki var sanırım. Açıldığı zaman hani kullanabileceğiz.
These ruins. Kamakura period. Was all this part of Yamatai?
Bir yandan da salvage toplamaya devam ediyorum. Ya çok fazla salvage yapmışlar ya. Hani çok aşırı var yani. Oh, buradan çıkış yok. Adım başı salvage. Şuraya bir bakayım ya, içimde kaldı. Ha, yan tarafta gizli bir oda var ha. Sanki. Yo. <laughs> Boşuna şey oldu. Enerji israfı. Aynı yermiş. Evet, şurası yanabiliyor. Torçumuzu yakabilirsek bir yerde. Oradan da bir salvage alınabilir. Evet, bir kurt ulumaları eksikti. Hani o da geldi, tam olduk. Aman. Evet, buradan kesin kayıyorsa. Ha, ip var. E, o tarafa doğru gitmem gerekiyormuş.
Ha, tırmanmam gerekiyor ya. Oradan buraya kayılabiliyor da oraya nasıl çıkacağız? Şu uçak uçak gidiyor gibi. Hmm. Şu ipten aşağı iner miyiz? Ay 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 aman uf. E, tutunmadı abi. Neyse ölmedik de. O, o ne horoz? Ha, horoza silah çek oldu. Bunların yiyebiliyor muyuz onları? Nasıl bir olay? Abi nasıl kaçtı ya? Yok böyle bir şey. Lan? Aa, indirdim. Yok, oku geri alıyor. Bir de X P kazanıyoruz. Yoksa yemelik bir durum yok. Şuradan ilerleyelim bakalım. Oo, o tarafta da bir şey var. Bir kule var. Fire is needed to ignite the object. Tamam. Şurada ateş var işte. Burası bayağı bir main hub gibi bir yer. Hani buradan gidiliyor her tarafa sanırım. Bolca geleceğiz herhalde buraya. Çünkü çok kollu bir yer. Ee, ne oldu yaktık da yani. Ay bir şeyler oluyor. Ha, bunu yakınca ne oldu onu anlamadım. Şunu yakamıyorum. Kafam çalışmadı şu an. Şu orta taraftan geçmeyi deneyeceğim. Oraya da tırmanma yolu yok. O çıktığım şeyin tepesinden anca. Yine oraya çıkacağım o zaman. Şu arkadan. En azından yanan bir torçum var şu an. Meşalem. Ateş efekti de gayet güzel olmuş hani. Oh, burası derin bir yerlere gidiyor ya. Ay yok, buradan hayatta geçmem. Oraya gitmiyorum ben. Geri dönelim. Aha. Illumination. Bir de bunlardan yakıyoruz herhalde. Ya haritada yapacak o kadar çok şey var ki hani. Sadece gez, challenge'ları yap hani. on dokuz tane daha kaldı bunlardan da. Salvage. Evet, oradan çıkamıyoruz. Ben demin oraya nasıl çıktım ya acaba? Hani <laughs> Demin çıktığım yere şimdi çıkamıyorum. Bunun çatısı da kayıyor gibi. Yok, çıktı. Yerde bir şey var.
Hmm, some kind of container.
Hayda, G P S catch.
Who left these behind?
Evet, geçtim bir şekilde. Şimdi şu tarafa doğru böyle ya-, buradan çıkmıştık. Üst katlara çıkarak tekrardan. Ha, bir şey daha çıktı.
This must have belonged to a U S Marine.
Ne varmış?
Were they on the island in force or just an advance party?
Relik. Evet, e, Amerikan ordusundan bir, e, matara çıktı. Ben demiştim zaten o uçak Amerikan uçağı diye. Dedim dedim dinlemediniz. Bakın ne oldu şimdi yani. E, hop, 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 hop. Şuradan. Heh. Aynen, yeterli yükseklikteyim. Hatta çok yükseğim. Abi oraya atlayamam ya. Yok yani. Çok yüksek. Hani atlarsam sudden death. Ama belki şuradan, oradan da kapalı. Buradan da oraya hayatta atlamaz. Zaten gitmem gereken yer o tarafta ama buradan gidiyor büyük ihtimalle yol. Ben şuraya atlayacağım. Ha, oralar yanıyormuş da oraları nasıl yakacağız? Neyse, saldım orayı, ben şuraya atlıyorum. Şuradan çıkar mı? Çıkmaz oradan. Burayı öğrenene kadar şu uçağın kanadına çıkabilsem olacak her şey de benim için. Buradan çıkamıyor ilginç bir şekilde. Şuradan çıkalım. Hop. Ama aman yarabbi. Aman yarabbi. Söndü, meşale de söndü. Gidiyorduk vallahi. Aman. Oha, şimşek çaktı. Şey mi acaba bu? Hiroshi mi yapıyor bunları? Evet, buralar tam olarak tırmanmalık dediğim gibi. Upgrade'den sonra tırmanacağız herhalde.
Aman. O da oradan geri düştüğüne göre buraya bir kerelik şu an çıktık herhalde.
The pack's in there.
Abi kurtlar var. Buradan hızlıca aşağıya geri gidebiliyorum. Bir ses geliyor ama. Çantadan geliyor ses de herhalde. Ha buradaymış ya çanta.
Here goes.
Abi buradan kurt çıkmasın şimdi ya. Ay çok trip. Aa çıktı. Kurtlar çantayı almışlar içinde yiyecek var diye.
Just want the pack. That's all.
Ay kurt gölgesi geçti ya. Çok korkunç.
Got it. Okay.
Evet aldık çantayı.
Got to get this back to Roth.
Şimdi kesin bir saldırı olacak yani. O kesin. Heh. Ay ısırdı. Vur vur. Vur. Oha bastım lan. Uf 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 kurta gel abi. Uf ona da bastım ya. Şansa bak. Sok sok. Bu arada okla e, ok sokuyorum hani. Öldü neyse ki. Ok sokana kadar bir tane mermi sıksaydık. Vallahi kocaman yalnız hani. Çok karanlık burası da abi. Huh, ölmedik iyi oldu. Buradan direkt kayacağım o zaman ben. Merdivenden kayanlar. Hop havada söndü meşale. Geldim Rot. Ha meşale söndüğü için alamıyoruz şurayı. Evet, yapbozlar güzel, sevdim. Uh, gidiyordum ha. Müzikler de çok güzel. Tam olarak alınıp oynanacak bir oyun bence. Hop. Hop. Uf. Bir kere open world olması hani. Geldim Roth.
Right.
Let's get you patched up.
Evet, kaptan lazım kaptan. Kaptan her zaman lazım olur. Kaptana iyi bakmalı.
Roth.
<sighs> It's not bad. Where does a young lady like you learn to do a thing like that?
Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken bottle.
Heh.
Hey, you got it. Nice work.
So I assume the plan is to take that up to the radio tower.
Well, it should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction.
Hayda.
Look, Lara, we need to send out that S O S. And I'm not climbing anytime soon.
Yeah, I was afraid you were going to say that.
Uh, you can do it, Lara. After all, you're a Croft.
I don't think I'm that kind of Croft.
Sure you are. You just don't know it yet.
Well, let's hope I'm a fast learner then.
Just be careful, Lara.
Evet, görevimiz tehlike arkadaşlar. Roth'un çantasını geri aldık. Geri almasını aldık ama
You might want to give that axe a go on the rock wall over there first.
şimdi e, o dediğim şu kırmızı ışık yanıp sönen e, radyo tower'a gitmemiz lazım. Radyo kulesinden her yöne güçlü bir sinyal verebileceğiz. Bu adadan kurtulmak için S O S çağrısı yapacağız. Ancak oraya gitmem gerekecek bunu yapmak için. E, Roth'un da ayağı bu şekilde yaralı olduğu için e, o gidemiyor ya da benimle gelemiyor. Sonuç olarak yine ihale bize kaldı. Roth ihaleleri bizim üstümüze yıkmakta hani. Üstüne yok. Şu Climbing X nasıl çalışıyormuş bir ona bakalım.
I can climb this.
Uf. Ha, güzelmiş. E, animasyon da çok güzel. Gerekli bir şey olmuş.
Evet, artık birçoğu yere daha rahat tırmanabileceğim. E, bununla beraber şu tepeye kadar çıkalım bir. Çıkabildiğimiz kadar. O havada çak havada çakma olayı da var. Yani A tuşu zıplıyor, X tuşu e, hani zımba gibi çakıyor. Evet, havada şu şekilde. Evet. Tamam, çözdük. Güzelmiş kullanımı. Zevkli. Evet. E, tapınaklara bakarak gizli hediyeleri, ödüllerin sahibi olabilirsin diyor. Burada mesela gizli bir olay var. E, hani bu ok göstermişler. Şuradan da gidiyor. Şu gizli tapınağa bir gireme, girelim. Yerde ne buldum?
Some kind of coordinate.
G P S catch bir tane daha.
Did someone want these to be found?
Evet, şöyle. Bakalım buradan gizli bir şey kazanabilecek miyiz? <laughs> Lara orada arkeoloji derdinde, merak derdinde. Ben burada ödül kazanma derdinde. Yerdeki çamur çok güzel bu arada. Hani kaplama. Çok karanlık yani, inanılmaz karanlık. Hiçbir şey görmüyorum. Evet, dikik taş mağarası, damla taş mağarası aşağı doğru gidiyor. Ha, şurada bir ışık var. Buraya doğru da mı gidiyor? Büyük bir mağaraymış. Aha, campfire. Güzel. Burada kamp yapılabiliyor. Bir skill point'im var.
Thank God for Roth's training. All those treks, all those climbs. It's as if he'd been preparing me for something like this all along. It's clear that there are people living here, and they're organized. They're killing and recruiting. But why? It's like some kind of cult. But a cult of what? What do they want? What are they looking for?
Evet, kutulardan daha fazla salvage e, perkini aldım. Lara da e, şeyi için, antrenmanı için olan e, minnettarını dile getirdi Rota. Ben skill point alırken. Buradan herhalde yol çıkıyor ama alt taraflardan oluyor. Oraya bakmadım. E, ekstra ödülümü almadan gitmeyeceğim. Buralar bir aydınlanmış, güzel olmuş. Aşağıya gideceğim bir. Evet, şuradan. Yoksa aynı yere mi çıkıyormuş burası? Evet, aynı yere çıkıyormuş. Hani çok manasız oldu. Bu, bu tarz yerlerde de Lara koşmayı tercih etmiyor <laughs> doğal olarak. Hiçbirimiz etmeyiz. O zaman çıkıyoruz. Hayda.
Hmm, gilded figures, servants of the Sun Queen.
Daha yeni girdik tapınağa. Nereye çıkıyoruz? Oh, o yukarı gitti. İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Sacrifice, murder. There's no record of these kinds of rituals in ancient Yamatai.
Evet, burada insanların kendilerini feda etmeleri, kurban etmelerinden bahsediliyor.
Unless it was erased from the text.
Ha. Yine bir makara sistemi. Alışık olduğumuz bir şey. Ee, nasıl yukarı çıkacağım? Burada bir şunlar patlayıcı mı? Yok, değilmiş. Bunların olayı ne? Bunları mı bindireceğiz? Ama olayı ne hani? Ha, yukarıya çıkacağız. Tabii bunları bindireceğiz. Yok, onları bindiremiyoruz. O kadar aşağı gelmiyor. Bunu ağırlık verince yukarı gitmesi lazım. Oradaki şeyleri yakacağız. Ağırlıkları azaltmak adına. Ya da yukarıda yanıcı bir şey var. Her halükarda bunlar yanacak yani hani. Onu anladık.
Evet, ağırlıkları azaltmak adına. Yükselir miyiz? Evet. Yalnız birazcık daha yükselmem gerekiyormuş. Oh, onu da yükseltmek için şunu itmem lazım. Ve yetişmem lazım sonra sanırım. Hayır hayır hayır. Abi çok hızlı gittin. Dur bakayım. Ha yok, tamam. Şuraya. Evet. Bunu da çözdüm sanırım. Evet, böyle X P'ye can kurban. Buradan birileri çıkmasa yalnız.
This may have been built in honor of her priestesses. Incredible.
Uf, hazine buldum abi. Abi hazine buldum. Zenginiz, zenginiz. Vallahi zenginiz. Ha, atla bir cebe. Evet, achievement da açtık. Tomb Raider olduk şu an hani direkt. Ee, ilk Tomb Raider'lığımızı da yapmış olduk böylelikle. Efsane oldu, çok iyi oldu, çok da güzel oldu. Peki buradan nasıl çıkacağız? Hızlı çıkış yok mu Skyrim'deki gibi hocam? Var galiba. Hop, gol mü? Evet. Bir skill point daha geldi. Burada da ammo kapasiteye vereceğim. Ekstra bir kemer ve cep eklendi sanırım oraya. Ee, bir de gear iki yüz doksan dört olmuş. Okumun, e, daha fazla damage vurması için bir kere daha upgrade'liyorum. Yayımı daha doğrusu. Evet, gayet güzel oldu. Mis. Şu an çok daha güvenli hissediyorum kendimi. Ee, yalnız yanımda ok taşımama rağmen yani sırtımda görünmemesi çok komik. Yani şimdi çıkartacağım oku, bir anda hani çat diye çıkıyor. Çizgi filmlerdeki gibi. Büyük bir eksiklik olmuş. Keşke sürekli hep arkamda kalsaymış yani. Gerçekçilik adına. Geldiğim yoldan geri çıkıyorum yalnız. Buradan değil, tam ters yönden yok. Tabii geri çıkacağız.
Aman. Ha, taklatmayı öğrendim bu arada yanlışlıkla demin. Şu şekilde güzelmiş. Evet, buradan ilerlediğim takdirde, e, sanıyorum yok, şuradan tırmanacağım. E, kuleye giden yolda Radyo Tower'a. Oo, böyle hareketler de varmış. Güzel güzel. Bakayım. Evet, Radyo Tower orada. Şimdi şöyle. Şöyle geldim mesela. Evet, zıplayarak bir daha vurabiliyormuşum. Güzelmiş. Evet, Radyo Tower'a giden yolda burada, e, bölüm bölüme son veriyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Yeşildev'in maceralarından ayrılmayın arkadaşlar.